Beylikdüzü'nde Alevi yurttaşlarımızın ibadetlerini özgürce yapabilecekleri ortamlar oluşturalım felsefesinden aslında ortaya çıkan ve Beylikdüzü Belediyesi'nin kaynaklarıyla yapılan bir cemevinin önündeyiz şu an. Mimari yapısıyla o hoşgörüyü insanlara, o tevazuyu insanlara sunuyor. Cem meydanı tamamen ahşap strüktürlerle oluşturulmuş, başka herhangi bir e, yapı malzemesi sokulmamış bir alan. E, açıklıkları da çok yeterli. E, hemen e, cemevi meydanına üstten e, gün ışığını da alıyoruz. E, o inancın da gereği bir taraftan. E, bütün felsefik tarafı düşünülerek yapıldı. İslam inancının aslında e, hoşgörü üzerine kurulmuş olduğunun felsefesinin de burada anlatılacağı mekanlarımız var, dersliklerimiz var.
Beylikdüzü'nde başından sonuna kadar süreci çok büyük bir titizlikle yaşanan o kötü manzaraların tersine hak ettiği şekliyle Alevi vatandaşlarımızın ibadethanelerine kavuşmasını tasarlamaya çalıştık. İhaleyi biz yapmıştık o dönemde Beylikdüzü Belediye Başkanı iken. Sonrasında bunu e, bitirmek, toparlamak e, değerli Mehmet Çalık Başkanımıza nasip oldu. E, çok da onur duydum. Fatma Ana Cemevi isminin konması, burada Cemevi'nin yönetiminin kadınlardan e, oluşuyor olması, bunlar müthiş yaklaşımlar. İnancın bu şekilde burada yorumlanması ve bu hani bir ana kucağı tarifiyle e, yine Fatma Ana isminin burada yaşatılması, bunlar çok etkileyici.
Cemevi'nin iki adım sonrası Yaşam Vadisi ile birlikte denize açılan bir kapıya dönüşecek. Ben burada insanların huzur bulacağını düşünüyorum. Cemevi ve Cemevi'nin oluşturduğu bu alanda huzur bulacaklarını düşünüyorum. Ee, ve burada oluşacak felsefenin bütün e, insanlığa, Beylikdüzü'nde yaşayan bütün e, yurttaşlarımıza da bir e, nefes olacağını düşünüyorum.